Ekonomi Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu kısa videoyu lütfen atlamadan izleyerek önemli detayları kaçırmayınız.
Üstad ekonomist Cüneyt Akman, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nun yaptığı hamleyi detaylıca açıkladı. Dolar düşer mi çıkar mı, gibi en çok merak edilen sorulara cevap verdi. Bir paranın gerçek değeri nedir? Yaptığım araştırmalarıma göre Türkiye'de dolar kurunun, Türk lirası karşındaki gerçek değeri on beş Türk lirasıdır. Şimdi bunun yüksek oluşu yanlış ekonomi politikalarından kaynaklanıyor. Daha öteye gidebilir mi? Evet gidebilir, yanlış kararlarda devam edilirse gider. Üstad ekonomist Cüneyt Akman B D D K müdahalesini detaylıca açıkladı. Nedir bu hamle? Şirketler on beş milyon Türk lirası kendilerinin ciro veya aktif tutarından yüksek ise ticari kredi kullanamayacak. Ya doğru işler yapılır dolar on beş liraya geriler. Ya da yanlışa devam edilirse o zaman yirmi lira değil otuz liraya gider. Burada bir yöntem deneniyor, on beş lira yolunda. Cuma günü on yedi nokta beş sıfır olan dolar, on altı nokta beş sıfır bandına geriledi. yirmi bir Aralık gecesinde ne olmuştu? Gece açıklanan kur korumalı mevduat sistemi ilan edilmişti, dolar aniden düşmüştü. Sonrasında demişlerdi ki, vatandaşlar şirketler deli gibi dolar satıyor. Böyle bir şey yoktu, o saatte kim onu duyar duymaz sistemi anlasın, bankalar kapalı. Daha önce de yaptıkları gibi arka kapıdan o gece müdahale edildi. Üstad Cüneyt Akman kur korumalı mevduat sisteminin aksamaya başladığını ifade ederek, yeni sistemleri anlattı. Kur korumalı sistemden yavaş yavaş çözülerek dolara gitmeye başladı. Bunun için yeni sistemler deneniyor. Bunlardan bir tanesi gelire endeksli sistem mesela. Pazartesi millet döviz satmaya kalkarsa, düşük kurdan satacaklar. Bu kurnazlığı devam etmek için arka kapıdan satışları devam edecek ki, yatırımcı korksun, düşeceğini zannedip bozsun diye yapılacak. Korku havası veriliyor. Eski tarihlerden örneklerle bugünün durumunu anlatan Üstad Cüneyt Akman, idari kararlar bir yere kadar dedi. Bakın bin dokuz yüz yetmiş yıllarında idari kararlarla, çaresizlikle yapıldığı için çok fazla garipsenmiyordu. Döviz krizini önlemek için idari önlemlere başvuruldu ama bunun sonucunda döviz krizini geciktirdiler. Daha sert döviz krizi mutlaka geldi. Bu yapılan sermaye kontrolünün benzeri gibi. Bu idari kararların bir sorunu daha vardır. Gitgide işe yarama süreleri kısalır ve gitgide aynı etkiyi yaratmak için, çok daha sert herkesi kapsayan kararlar alınmaya başlanır.
Peki şirketler bu kararlar sonucunda ne yapar? Dolar, euro tutmak zorunda olan şirketler dövizlerini yurt dışına çıkarabilir. Türev ürünleri kullanarak, bilançolarının dışına çıkarabilirler dövizlerini. En kötüsü efektif hale getirebilirler. Şirketlerin yani tüzel kişilerin döviz miktarı yetmiş dokuz milyar dolardır. Türkiye'nin döviz ihtiyacı zaten bu kadar. Yani hepsini satsalar durumu kurtarmaz. Bakın Türkiye'de problemin büyüğü başka yerde çıkıyor. Hükümet gereksiz harcamalar yapıyor, bütçesini aşıyor, bundan dolayı hazine bonoları çıkartarak bankalardan para çekiyor. Bankalar bu sebepten dolayı likidite sıkıntısı çekiyor. Bu sıkıntıyı aşmak için swap'la para veriyorlar bankalara. Karşılığında döviz hesaplarından para alıyorlar. Merkez Bankası kendi rezervi gibi başkalarının dövizlerini alıyor. Böyle olunca sonunu getirseniz, otuz iki sayılı karara Allah rahmet eylesin olur. Yani Türkiye tam sermaye kontrolüne geçmiş olur. Bu gerçekleşirse ülkede kalmış üç veya beş yabancı yatırımcının gitmesine sebep olur. O zaman tabi döviz hesaplarının ne kadar gerçekçi olduğu ortaya çıkar. Bambaşka bir kriz ortaya çıkar. Üstad Cüneyt Akman, yapılanların seçimle olan ilgisini de anlattı. Bu yöntemlerle seçime kadar doları on beş lirada tutmak gibi amaçları var. Gelecek sene Haziran'a kadar kur krizi olmasın istiyorlar. Bunu faizi arttırmadan yapmak istiyorlar. Bunu nasıl yapmak istiyorlar? İdari kararlarla. Bu yöntem tek başına işlemez, sadece zaman kazandırır. Sonrasında işler kontrolden çıkar. on beş lirada tutayım derken otuz liraya gider. Dolar, altın, piyasa yorumlarını takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum kısmında belirtebilirsiniz.